Kıvırcık kızım benim. Gel anneciğim gel bakalım gel. Neler aldık biz bugün? He? Neler aldık?
Arkadaşlar bugün size bütün şeyleri göstereceğiz.
Söyle bakalım. He. Evet, göster bakalım.
Şimdi bir tane
O ne anneciğim, göster.
hani biz masada yemek yiyoruz ya.
He.
O yüzden masa kirlenmesin diye böyle yemek çantamızın altına bunu seriyoruz.
Evet. Beslenme örtüsü arkadaşlar bu. Böyle arkası da renkli, önü de böyle çizgili. Çok güzel bir masa örtüsü.
Arkadaşlar benim arkadaşlar benim en çok en çok sevdiğim şey hangisi biliyor musunuz?
Söyle bakalım. Hangisi?
Şu makas.
Makas mı anneciğim ya?
Bir de takımları size göstereyim mi?
Ama ne aldık? Dur bir sırayla gösterelim anneciğim, böyle olmaz ki. Dur bakalım bir dur. Sırayla göstereceğiz anneciğim, bekle. Önce okul forması değil mi şöyle?
Evet, okul.
Tamam, detaylı göstermemize gerek yok. Üstü turuncu tişört, altı da beyaz pantolon ve etek var anneciğim. Bu neydi?
<laughs>
Bu beslenme örtüsüydü. Nehir etek yaptı Allah'ım ya. Anneciğim burada neyin var? Bak burada dosyan var kromili.
İyi.
Bak burada kromili beslenme çantan var.
Burada kır, kuramile açacağım var.
Kromili açacağın var. Bak burada Nehir yazılı ne var burada? Nehir yazıyor üzerinde. Okul çantası var. Evet, burada Elsa'lı bir kalemliğimiz var anneciğim. Çok güzel. Şu kelebekler uçuşuyordu çantanın.
Ve ve bir tane yapıştırıcı.
Evet anneciğim, dur şimdi kırtasiye eşyalarını göstereceğiz. Onları sen göster hadi.
Bir tane de bu tokalar.
Tamam, tokaları gösterelim mi önce?
İlk önce tokaları ben göstereyim.
Göster bakalım.
Plastik tokaları da sen göster. Arkadaşlar bunu, bunu da almıştık. Çok tatlı bir şey.
O ne anneciğim bakayım?
Sanriya.
Bakayım bir. Aa, bu ne güzel bir tavşan ya. Telefonlu tavşan.
Hayır arkadaşlar, bu Kuromi'nin ve bu Kuromi'nin ve My Melody'nin ve şeyin arkadaş.
Söyle bakalım anneciğim. Elsa'lı bir sürü toka almış bu kız ya. Bu morlu pembeli. Burada böyle mavilisi var. Göster onu anneciğim.
Arkadaşlar biliyor musunuz?
Çok güzel.
Arkadaşlar biliyor musunuz?
Ben pembeyle mavi ka- karışınca çok seviyorum böyle.
Evet anneciğim. Bak burada iki tane kulak yapmak için iki tane örgülü saç aldık.
Küçücük.
Üzerinde yıldızlar var.
Küçücük bir de, evet.
Evet küçücük. Şurada da böyle mavili pembeli.
Burada da aynısından var.
Evet aşkım. İkisi aynı zaten.
Bur
Anneciğim bu ne? Bu ne? Bu da iki tane kurdele.
Burada da mavili pembeli sarılı var.
Evet söyledim onu anneciğim. Bak burada şey var, siyah kurdele var. İki kulak da yapabiliriz.
Evet.
Tek de yapabiliriz. Bak bunu arkadan topuz yaptığımda takacağım şöyle çok güzel bir mavi kurdele. Şunlar topuz için. Burada da böyle iki kulak yapmak için böyle pırıl pırıl tokalar var.
Arkadaşlar bunları bilezik için de kullanabiliriz.
Yok anneciğim bilezik olmaz ya. Bak bu deniz yıldızlıymış. Bak Nehir.
Aa evet.
Ne kadar güzel. Bak bunlar yan tokaların anneciğim. Şöyle saçlarının yan taraflarına takacağız bunları.
Şuralarına şuralarına bu şuraya.
O kıvırcık saçlarının var ya, yan taraflarına <laughs> takacağız. Evet tokaların.
Şimdi.
Burada ne var? Burada dur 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 dur. Bak burada ne var Nehir? Bak burada fırfırlı çorapların var.
Evet, burada da kirazlı tatlı mı tatlı suluğum var.
Evet suluğun çok güzel anneciğim. Bak burada ayakkabıların var. Bu spor ayakkabısı. Bu biraz daha bot tarzı bir ayakkabı.
Şurada da tatlı mı tatlı gül kokan ıslak mendillerimiz var.
Evet gül kokan ıslak mendil burada. Çok seviyor gül kokusunu. Böyle burada küçük küçük e, kuru mendiller var. Burada resim defterimiz var. Burada küçük defterler var matematik ve Türkçe için. Burada çok güzel bir oyun hamuru var. Öğretmen oyun hamuru istedi biliyor musunuz? Siz oyun hamuru oynayacakmışsınız.
Ha.
Haberin var mı?
Benden mi istemek istemek?
Hayır benden istedi anneciğim. Benden istedi ama siz oyun hamuru oynayacaksınız, tamam mı? Yani bütün velilerden istedi. Biz de gittik böyle oyun hamuru aldık. Sonra burada çoraplarım var, çok tatlı.
Burada da plastik tokalarım var.
Evet burada da bir sürü toka var. Saçlarını şekil şekil yaparız artık anneciğim ya.
Özellikle pembeyi çok beğendim.
Evet anneciğim.
Pembe tokalar.
Evet ben de pembe rengi çok seviyorum. Gerçekten kız çocukları pembe rengi çok seviyor ya. Pembe rengi sevenler ne yapsın Nehir? Söyle bakalım.
Yorumlara kalp atıp pembe rengi çok seviyorum yazsın.
Like, at like atmaları yeterli bence değil mi anneciğim?
Evet.
Yorulmasınlar. Evet. Şöyle boyalarımız var. Rengarenk pastel boyalar. Burada da kuru boyalar var. Bir sürü rengi var.
Pastel boya.
Nehir bunda otuz altı tane boya varmış. İnanmıyorum. Nehir ne kadar güzel resimler yaparız değil mi biz bununla?
Evet.
Ben çok güzel resim yapıyorum bu arada. Nehir'le beraber resim yapıyoruz arkadaşlar. Evet burada bir makasımız var böyle çiçekli.
Çok tatlı.
Çok tatlı. Burada bir açacak vardı. Göstermiştik sanki onu değil mi anneciğim?
Evet göstermiştim.
Burada da böyle defter tutturgaçı var.
Burada da böyle kurşun kalemler ve kırmızı kalemler var. Burada da silgin var anneciğim.
Burada da silgimiz var. Aynı anda söyledi.
Evet ama bak şunları unuttuk bak. Bunlar neydi? Bunlara isim yazacağız bak. Defterlerine yapıştıracağız. Biz ne unuttuk? Söyle bakalım.
Ne unuttuk?
Ne unuttuk? Nehir? Bil bakalım ne unuttuğumuzu. Tabii ki de bu defterleri ciltlemek için şeffaf cilt almayı unuttuk.
Evet, bir de ne bu unuttuk biliyor musunuz?
Bir de beslenme çantasının içerisine beslenme kabı var ya, onu unuttuk anneciğim.
Evet.
Ay neyse artık yarın gideceğim, bakacağım onlara da. İnşallah onları da bulabiliriz. Ay bu tokalarına bayıldım Nehir ya. <gasps> Şu tokanı ben de takabilirim bak. Çok güzelmiş anneciğim ya. Ay bunlar ne tatlı böyle ya. Baksana şunlara. Nehir ya, ben senden daha çok heyecanlanıyorum anneciğim ya. Mutlu olmadın mı? Söyle bakalım.
Çok ama çok ama çok mutluyum ben.
<laughs> Evet anneciğim ya. Bak bunlarla çok güzel resimler yapacaksın bu pastel boyalarla anneciğim. Tamam mı?
Tamam.
Kızımın çantası da kelebekli ya. Ne tontiş bir çantan var burada.
Biz neyi göstermeyi unuttuk?
Ne?
Tabii ki de eli sarı kalemli.
Gösterdim anneciğim Elsa'lı kalemliği bakın. Pırıl pırıl çok güzel.
Arkadaşlar size takım şeyleri söyleyeyim mi?
Söyle bakalım.
Bu kur, bu kromili, bu kromili, açacak kromili.
Evet anneciğim. Her şey kromi. Bugün her şey kromi arkadaşlar.
<laughs> Ben kromi için bayılıyorum.
Ama bu suluğun kromili değil ki, bu kirazlı ya. Ama çok tatlı anneciğim. Evet. Çok güzel. Nehir bir şey söyleyeceğim. Ben en çok neyi sevdim biliyor musun burada? Bil bakalım. Tahmin et. Sen en çok neyi sevdin burada?
Ben en çok tabii ki de bunu.
Hı. Neyi? Tokaları mı?
Hayır, şaka yaptım, şaka yaptım bundan. Makası.
Makası mı sevdin?
Evet.
Ben de en çok tokalarını sevdim anneciğim.
Ben pastayla.
Çok güzel ya. Keşke ben de çocuk olsaydım.
Aa,
Hepsinden takardım.
hepsinden takardım zaten.
Evet ama bir şey olmaz. Kızımın saçlarını böyle güzelce tarayacağız, şekillendireceğiz.
O, za o zaman kendine de tak.
Ya anneciğim yok ya. <laughs> Bana gülerler ya.
<laughs> Tamam o zaman dışarıda takma.
<laughs> Ben çocuk muyum ki? Ne, evde mi takayım?
<laughs>
Olmaz. Olmaz. Çocuk muyum ben ya? Ama şunları takabilirim bence ya. Yani iki kulak olarak değil ama şunları şöyle arkadan tokayla yarım tutturup saçımı bunları takabilirim.
Anne.
Siyah çünkü sonuçta değil mi?
Anne. Anne öyle de sana gülerler. Ancak sen bunları ve
Hmm.
Bir de şunu takabilirsin.
Hayır vallahi hiç de. Bunu da takarım. Bu kurdaleleri de takarım arkadan. Ama iki kulak değil, tek olarak takarım. Sonra bu lastiklileri de takabilirim. Tek olarak tabii ki. Ama şuna bayıldım. Bunu kesin kullanacağım. Çok güzel. Şöyle yandan takacağım saçıma. <laughs> Nehir istemiyor ya. Kızım istemiyor musun anneciğim ya? Ben seninle her şeyimi paylaşıyorum ama.
Biz ne göstermeyi unuttuk?
Ne?
Sulu boya.
Sulu boya, evet. Sulu boyan çok güzel. Biliyor musun Nehir? Ben sulu boyanı açtım. Sulu boyanı böyle parmağımı batırdım. Ve toz değildi. Çok güzeldi bunun sulu boyası. Ee, böyle yağlı gibiydi anneciğim.
Bir bakayım.
Aç bakalım gel. Ama dur dur dur. Yırtılmasın anneciğim. Bir okula götürelim de öyle. Şu yakından göstereyim anneciğim. Böyle yağlı gibi. Çok güzel yapısı.
Ben
Gerçekten çok beğendim bu sulu boyayı.
ama lütfen gösterelim.
Söyle anneciğim.
Göster lütfen.
Şimdi açma. Hayır. Okulda öğretmen soracak. Anneciğim aldınız mı diyecek malzemeleri. Aldık ama Nehir bu kartonunu yırttı mı diyeceğim ben. Olmaz. Önce bir öğretmen görsün. Sonra istediğini açabilirsin. Anlaştık mı? Tamam anneciğim.
Ama ilk önce şu şu makası açacağım.
Tamam. Önce bu makası mı açacaksın?
Sonra da oyurum hamurunu.
Oyun hamurunu sadece okulda kullanabilirsin. Evde kullanamazsın canım. No. Tamam mı?
Tamam.
Nehir bir şey söyleyeceğim. Şu beslenme çantanı versene bir. Bir ver bakalım. Onun içinde ilginç bir şey gördüm. Ver bakayım. Neymiş o? Ver ver ver. Ya arkadaşlar içi böyle bakın. İçi böyle. Bana dediler ki bunun içerisine sıcak yemek koyduğun zaman yemek soğumuyor dediler. Bir de dediler ki soğuk bir şey koyarsan da yine ısınmıyor dediler. Yani koruyormuş bu. Termos gibi bir şey yani. Öyle dediler. Öyle dediler, kandırdılar bizi ama güzelmiş ya, ben çok beğendim, o yüzden aldım. Çok güzelmiş anneciğim, güle güle kullan. Al. <laughs> Beslenme çantası. Ama biz ne unuttuk Nehir? Onun içerisine beslenme kutusu almayı unuttuk anneciğim ya.
Bir, bir de daha defterler alacaktık bir sürü.
Anneciğim güzel yazı defteri istedi öğretmen ama bulamadık ki. Bir tek bunları bulabildik. Güzel yazı böyle iki satırlıymış anneciğim.
Oh. Uh-oh.
Tamam, yarın kırtasiyeye gideceğim. Ayrıca onun için bugün hiç kırtasiyeye gitmedim arkadaşlar.
Yes, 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 yes.
Hepsini A V M'den aldık. Anneciğim yarın kırtasiyeye gidip senin o defterini almam lazım. Ve ne almam lazım? Tabii ki de beslenme kutusu bunun içerisine.
Sigma, sigma, bye, sigma, bye.
Yoksa saklama kaplarına koyacağım Nehir.
Kaçta Türkçen kaç kaç Superstar boy.
Nehir şu an çok heyecanlı.
Sigma, sigma boy, sigma boy, sigma boy.
Nehir öğlenci oldu arkadaşlar. Saat birde gidecek, beşi yirmi geçe, geçe çıkacak okuldan.
Superstar, Sigma, sigma boy, sigma boy, sigma boy.
Evet, öğlene kadar uyuyacak şaşkın Nehir. <laughs> Evet.
Sigma, sigma boy, sigma boy, sigma boy.
Acaba okulda müzik dersi var mı? Nehir, bilmiyorum, biliyor musunuz? Müzik dersi mi var, beden eğitimi var mı?
Bir şey söyleyeyim mi?
Hiçbir şey bilmiyorum Nehir.
Arkadaşlar, bence ben birinci sınıf daha eğlenceli diyorum.
Söyle bakalım. Birinci sınıf eğlenceli tabii ki anneciğim, küçücüksünüz. Normal yani.
<laughs>
İşte bak, oyun hamuru aldır, aldırdığına göre öğretmen muhtemelen oyun oynayacaksınız. Bu kadar boya aldırmış, resim yapacaksınız işte. Böyle süslü süslü tokaları takacaksınız, okula gideceksiniz anneciğim. Bence gayet güzel ve keyifli birinci sınıf.
Evet.
Değil mi? Birinci sınıfa giden arkadaşlar var mı acaba?
Evet.
Bence vardır ha? İzleyen arkadaşlarından birinci sınıfa başlayanlar like atabilir mi? Bilelim sayımızı, değil mi anneciğim?
Evet.
Evet. <laughs> Hadi bakalım. Okulda da video çekeceğiz anneciğim. Anlaştık mı?
Ama
Çünkü arkadaşlarım bu videodan sonra bence okulunda çok merak edeceklerdir. Ha?
hatta arkadaşlar o videoda kaç gün gelecek bilen?
Kaç gün?
İki gün.
İki gün sonra video gelsin mi? Gelsin. Ama videonun başlığı ne olacak anneciğim? Okulun ilk günü olacak. Şimdiden koyduk başlığımız. Hadi bakalım. Hadi arkadaşlarına kocaman bir öpücüklü bay bay yap anneciğim. Öpücüklü bay bay. Hoşça kalın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Kıvırcık Nehir kanalına abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.